Hadi ya hadi ya, üç saattir açılıyor, yarım saattir bekliyorum ya. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kızlardan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte. Bugün ana kanala atıyorum P U B G. Ya bu kim amına? Ya abi görev diye bütün herkesin isteğini kabul ettim. Şimdi herkes bana istek atıyor, Allah belanızı ya.
Ayrılık çıktım.
Bugün başarım kasıyorum bak, başarım var diye millete ekledim ki oldu o da, şimdi milleti e, kullandıktan sonra çıkaralım. Neyse bugünkü konumuz P U B G'de başarım kasacağız. Güzel bir serüven olacağını düşünüyorum çünkü dün gece beşte uyuyamadım birader.
Ayrılık çıktım.
Amına koyacağım ya. İşte doğru gitsin bu hayatta ya.
Sevda falında.
Gittim bir iki başarım kasayım dedim ve telefonun bu arada şurası bak. Şurası hafif çatlak. Çatlak dedim mi? Koruyucu ekran çatlak. Biraz telefonu vurmuş olabilirim. Ha, silah uzmanlığı yaptım dün yani araçta öldür, patlayıcıyla öldür, bilmem ne, hepsini yaptım dün. Biraz sövdüm. Ağır sövdüm, o yüzden onları koymadım. Diyeceğim de video çekmedim ki ama. Bak beleş çorba. Beleş çorba. Yani platin veya üzerindeki klasik tekli maçta sıfır kille maç kazan diyor. Muazzam bir başarı. Ve bunların hiçbirinde yani bunda bence Yasin bunu alamamıştır. Ben bundan eminim. Ondan sonra ne var başka burada? Burada grafiti sanatçısı var, onu da yaparız belki. Onu da deneriz, onu da yaparız. Bunu da yapacağız. Dağların efendisi var böyle. Onu da yapacağız. Ya nereye gidiyorsun ya? Karakin'de maç kazanma var, onu yapacağız. Bak diyor ki komando en az plastik kademesindeki elli mi? Lan hayvan ne ellisi, manyak mısın ya? Bak ben gene boş boş sinirlenmeye başlıyorum. Yarım saattir arıyorum bak, anasını avradını var ya. Nerede bu başarım ki? Yaptım mı yapmadım mı belli değil ya. Buldum ya, o komando eğitimi var. Bak en az platin kademedeki de bir klasik tekli maçı bir başlık yelek veya sırt çantası kuşanmadan kazanacağız. O da var. Onu da yapacağız. Ya neyse ne ya, ben giriyorum ya. Dün bayağı sarmıştı, o yüzden geldim yapıyorum. İnşallah yapabiliriz ve sarar ve bağırmadan sakin video geçiririz. yedi dakika giriş mi olur ya? Tamam iki dakika su içmeye gittim geldim, yetiştim ya. O dedim herhalde kesin videonun anası alacak. Evet, uçak sahibi Emirhan Kuri yaptım ismimi, Emirhan Kuri. Şimdi bizim şu anki amacımız Ananı abi oha ya, hayvan oğlu hayvanlar ya. Dün mesela denedim. Dedim ben bunu videosunu net çekmem lazım. Millet ağzıma sıçtı ya. Son bir kişi kaldı ve e, ben de çırılçıplak <laughs> çırılçıplaktım çünkü e, hani gelen var mı? Paraşüt sesi duyuyorum. Tamam. Aa dur, otomatik toplamayı kapatmamız lazım çünkü kaskı yeleği otomatik alacak bu gerizekalı. Yani bir görevi aynı anda yapmaya çalışacağız, anladınız mı? Hatta ikiye mi bölsek, ne yapsak? Neyse tekte yaparsak çok güzel olur. Bizim şu anki amacımız kit toplamak acı. Neden diye soracaksınız tabii ki de. Neden, niye yani, ne alaka? Alana girmeyeceğiz ya biz, hani böyle kazanmaya çalışacağız ya sıfır kille. Alana girmeyeceğiz biz, orada kit basacağız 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 basacağız. Bu gerizekalı diyecek nerede bu anasını sattın falan diyecek. Ben de öyle fişek yani. İlk tabi böyle e, kafama göre takılmadan bir P U B G videosu yapıyorum. İnşallah hemen biter. beş tane kit yeterli olmayacak. O yüzden biz biraz daha toplamamız lazım. Hatta biz şuraya yatalım, uyuyalım, pusalım. Öyle bakarız işimize. Normalde bilgisayardan yapabilirdim aslında ama bilgisayardan P U B G pek oynamayı sevmiyorum yani. Samimi gelmiyorum orada ben kendime. Yani kendi şey olmuyor. Böyle daha iyi. <laughs> Şu an bir anda moralim sıfırlandı, ne alakaysa. Psikolojim bozuk, Allah çarpsın. O yüzden bir like atarsan. Var ya, bu yapacağım başarımda eğer Yasin'de varsa Fener stadının üstünde çıkar götümü açarım orada. Yani yok diyorum abi ya. Yasin'de Masin'de olamaz bu. Hafiften bir kastı, birileri geliyor herhalde. İnşallah bot denk gelir, yoksa ağzımı sıçar erkek adam. Erkek adam ya. Adam gelirse. Bak şu an burada biz karayız burada. Pıttıklarımız. Abi hadi sarmıyor ya. Uykum gelecek. Neyse ben şurada biraz uyuyayım. Siz de, ben sizi uyandırırım. Siz yatın aşağı. Hayat sarmıyor. Yanıma gelin ya, biraz takılak ya. Biri gelse de iki sohbet etsek ya. Evet, kimse yok. Hayat sarmıyor. Görev yapacağız bir de olmayacak, çıldıracağım ya. Ne yapsak, iptal mi etsek, <laughs> oynasak? Zaten size buraları izletmeyeceğim, bu olanları falan fistan. Yani erotik bir şey olmadığı sürece buraları falan koymayacağım size. Ya ben uyuyorum ya. Üf. Yattım aşağı ben. Ben vazgeçtim. Ya da vazgeçmedim, tamam. Sahnesinde ka- kararımı iptal edip geri çektim. Şu an görevi bayağı zorlaştırdık çünkü kask, yelek ve çanta yok. Artı sıfır kile kazanacaksın he. Eğer olursa Yasin'e buradan kocaman bir nah çekeceğim böyle. Ama biz böyle yerimize durmazsak tabii Uy götümüze bak. Hadi ölün ya, kırk kişi var ya. İnşallah sona böyle birkaç tane e, bot kalır da yani vallahi billahi çok pis kolaylaşır. Çünkü alan dışında kalacağım. Kit bas kit bas orada e, can verecek böyle o da o bot. Dün oynadım. Bak dün oynadım. Son üç kişi kaldı. Ben, bir bot ve bir tane de ibne adam. Oynamayı da bilmiyor. Yemin ederim ben de sadece bir tane tabanca olsaydı tak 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 vururdum onu. Ben cıbıldak geziyorum etrafta. beş tane kitim var. Yok pardon, on bir tane kitim vardı. Ben saklanıyorum böyle böyle böyle, böyle saklanıyorum böyle. Geldi hemen böyle böyle yan dönüş falan atıyor. Ben ta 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 A V M ile sıkıyor. Sıktı indirdi beni aşağıya. Hayvan oğlu hayvan ya. Ananı satayım, kafam yarıldı. Adam kar... Ay M yirmi dörtle sıkıyor. Adam var lan yanımda. Adam var adam. Bu arada gerçek adam gelirse mecburen bozmak zorunda durumunda olacağım ve sadece kask, yelek, çanta olmadan ki görevini yapacağım. Botmuş, tamam. Abi M yirmi dörtte indiren adam bir yanımdan git ya. Burada değil, burada değil. Tamam, bot bot bot. Hareketlerinden belli. Elim acıyor ya, yandı. Abi seri olun bak, video yirmi dakika oldu şu an, millet üçüncü dakikadan gidiyor ya. Bu köpek oldu köpek, botlar hissediyor bizi ve yanımıza geliyorlar. Ben böyle pusarken yanımdan böyle böyle geldi bana baktı, böyle iki tane sıktı gitti ya. Açık alan ama bir taşın böyle açık alanda olacak ee, dışarı. Ne diyorum ya? Son alan açık alanda olacak. Bir tane taş olacak, alan dışı olacak. Ben orada cam basacağım böyle böyle böyle. O da gerizekalı nerede bu diye arayacak. Sonra tak ölecek. Muah diye bitecek o ya. Allah'ım bana sabır ver ya. Siktirin git, alan da bize değil ki. Aa! Bot Allah kitap aşkına sal beni ya. Lan canımı nasıl götürüyor? M yirmi dörtlü vuracak bana. Ananı satayım, indiriyor milleti. Ya botlar gerizekalı, yemin ederim sıfır akıl ya. Yapay zeka da yapay zeka bu kadar mal mal mı? Siz duymuyorsunuz ama burada yar. Burada adam var. Bak bak kütür kütür yürü ya.
Bulma beni. Beni bulma sana U C.
Engelliyi kandırmayın kardeşler.
Nerede olduğumu da sezemiyorum ya. Ona göre öbür tarafa kaçacağım. <laughs> Bakayım önüm ölüm bomboş arazi anası döverler beni ya. Şuraya bak. Beni gidene kadar on beş kişi tecavüz eder. Bak bak adamın yaptığı her ses geliyor bana şu an. Bu eve girme. Allah aşkına bak, vurmak zorunda kalırım seni. Yemin ederim çektim silah vururum bak. Seni vurmayanın anasını avradını, tamam mı? Sen dur, seni vuramaz mıyım sanıyorsun? Allah aşkına. Tamam, ilk görev iptal. Bak ya kaçacağım ya da vuracağım. İkisinden biri. Ya gel. Gel. Hemen nasıl arkama geçebiliyorsun ya? Bak bilerek vurmuyorum seni. Siktir git yanımdan ya. Kaç. Kaç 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 kaç. Vurmayacağım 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 vurmayacağım. Ay. Ay ölüyorum. Ay bak. Altı kişi kalmış. Yemin ederim tamamlarız. Uçak pisliktir, kulağımı deldin ya. Beni vurmayın tamam mı? Bak şuradaki dakika görev yapıyoruz. Biz delmeyin bak. Kaçar mıyız? Şurada yuva. Koş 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 koş. Aa git. Alamıyorum ya annen. Alanı ver ver. Bana en uzak yere ver tamam mı? Nereye verebiliyorsan ver tamam mı? Bak beni vurmayın. Son beş kişi tamam. Dur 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 gözükür müyüz? Neredesin lan sen sidik? Abi ya botlar kalsın sonra beni delerler ya. Bak bir de ya ya deyip duruyorum sonra kesmekle uğraşıyorum ya. Bilerek yapıyorum tamam. Dur adam var mı, adam var mı? Gelmez be denk. Denk gelmez be o kadar be. Son üç kişi. Hadi lan yapak gidek Allah aşkına. Adam mı var burada? Eee, adam var, adam var, adam var, adam var. Adam var, koş. Tamam. Adam kirpi gibi bakıyordu bana. Koş koş koş. Buraya bakma lan. Vallahi göt gibi gözüküyor. Şu an alanda değilim ya. Orası alanda. Oraya molotof atacağım. Adam oraya bakacak. Aynı zamanda alan dışı kalacak. Ben orada kit basarken ölecek. <laughs> Ölüyorum. Yani ben e, stat komando ber, borda bereli bere bordolu bir şeyler olacağım ben. Bak beni öldürmeyin. Ben ben garibanım. Keşke şöyle şöyle olsa bak. Üç adam var ya. İki tanesi gerçek, biri bot. İki tane gerizekalı birbiriyle savaşırken o onu öldürüyor. Onun da canı azıcık kalıyor. Botla göre tak bir koyuyor hadi. Tabi bu senaryolar binde bir yaşanacak şeyler ama benim başıma gelir net. Bana ver alanı, bana ver. Ay senin emcüklerim. Şimdi ortalığı kızıştırmam lazım. Benim karıştırmam lazım. Bak yirmi yedi dakika oldu ve eğer olmazsa birkaç tane daha ineceğim ve bir buçuk saat video olacak. Siz on dakika izleyeceksiniz. Anasını s**eyim öyle. Gidin ya. Yere yere fare görüyor musun? Şöyle olursa ben direkt vuracağım. Baktın adam beni gördü. Maalesef. Adam gördü bizi. iki ve iki kaldık. Adam beni gördü, bana geliyor. Onu vururum ben. Çünkü ya, kask, yelek, çantasız görevini yapalım en azından. Beleş çorbayı sonra yaparız. Anladın mı? Okey bro. Ya da ben az önce yanlış mı anlattım? Ne yaptım ya? Hadi ya, hadi ya. Son gerizekalı ata. Ayhan ata. Yere yapıştı böyle şıplak bok gibi düştü. Bir gömelim abi, ağzımız kurudu. Bana ver alanı. Ananın avradın yok bu senin ya. İşin gücün uğraştırmak biliyor musun? Ya abi keşke o ölseydi ya. Şu an gerçek adamla karşı karşıya kaldım ya. Ananın avradını ya. İnşallah bottur. Diyeceğim nah bot. Ya kardeşim beni bir sal ya. Vallahi bir görev yapıyoruz. Vallahi amacım çalıp çıkmak değil, senin gitmek değil. Dur alan böyle götümü yapışsın böyle yapsın ve öyle geleceğim. Alan geliyor. Ay ay ay. Aa!
Orada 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 orada. Adamın bir sürü silahı var. Alan ya gelme. Ya vurma beni Allah aşkına ya. Keşke şu dağın arkasına gitseydim ya. Ya beni sal itolit ya. Ah. Göründüm. Kit basacağım. Gerizekalı hala beni göremedi. Görmedin, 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 görmedin. Alanı gene ona verdi. Bana verseydi. Eğer açık verirse direkt vuracağım çünkü e, yaşama ihtimalim sıfır. Fare. Alana girer miyim ben? Mecbur. Mecburen vurdum. Yapacak bir şey yok kardeşim. Eee <laughs> hadi köyüne. Dedi ki bu el bende. otuz kill var bende abi. Tamam mis. Sonra bir tane Emirhan Kuri pezevengi çıkıyor vuruyor seni. Neyse en azından kask, yelek ve başlık olmadan ki görevi yaptım. Komando görevini. Dağların efendisi artı komando eğitimini aldık. Bak onu da unutmuştum doğru. Beleş çorba yapmaya geçelim. Hatta Nusa da yapalım. Nusa biraz daha hani hemen biter yani, anlatabiliyor muyum? Bakalım biraz oyun botumsu gibi yani yok. Herkes sürünüyor ayakta. Bak hayvan oğlu hayvanlara bak. Ben en küçük bir yere atlıyorum burada. Orada bile geliyor hayvan oğlu hayvanlar bak. Oraya bile geliyorlar bak. Şuraya geleyim mesela. Ulan bay küçük bir yer değil ama net oraya da birisi gelecek. Şimdi çantayı hayvan gibi kit do- dolduracağım çünkü alana o kadar girmeme gerek yok. Bu gerizekalı beni alan içinde arayacak da duracak, arayacak da duracak. Yani en az elli tane kit almam lazım benim. Evet toplamada kiti burada ee, kaç tane yapabiliyoruz? otuz tane ilk yardım kiti yaptım. Şu an bütün üç seviye şeylerini taktım. Yani kazanmamam için bir şey sebep yok. Sadece olayımız kit toplamak. Bütün kitleri toplayacağız artık, yapacak bir şey yok. Yani neyse ben sonlara doğru gelip geliyorum. Bu kadar uzatmama gerek yok. Bak adam var mesela. Pok var ya arkamda. Aa! Bak kardeşim sıkma bana. Allah kitap aşkına sıkma ya. Baba baba sineğe bak sineğe. Baba orada da var. Uçak peki git ya git ya. Karşımda. Ya bok senin evladı bir. Ya. Hadi hadi. Ya evde ne arıyorsun o kadar, bir git ya. Buralara kadar gelmen imkansız senin. Buralarda bok yok çünkü hiçbir bok yok. Şuradan biri görmesi iyi olacak. Hele şu tepeden ibnelerin köpekler. Bak şu tepeye çıkıp insanları sıkan zaten anasına babasına saygısı yok, sıfır yani. Gittin mi sen? Tamam gitmiş. Bak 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 neyin lootunu yapıyorsa, neyin lootunu yapıyorsa üç saattir. Tamam kardeşim benim bir salın ya. Tamam burayı sömürdü bu hayvan oğlu hayvan. Tamam ben şöyle arkadan tüyeyim. Hadi abi vurun birbirinizi, gebertin birbirinizi ya. Abi kit çok az ya, kit çok az ya. Yardır ya. Kit ver. Ha kit. Ha şöyle doldurak ya. üç tane kit. Adam var, adam var, adam var, adam var. <gasps> Üstte kit var. Üste nasıl çıkacağız lan? Merdiven yok. Hah buradaymış lan. Bir kit daha. Ya sıkma gözünü seveyim, sıkma be. Ananızı avradınızı. Dur bombayı öder atayım da millet orada bir şey oluyor, oluyor sansın. Abi kit az ya. Gerçekten az ya. Gelme. Hani gelinebilecek bir yer değil. Ulan bot.
Allah belanı versin seni. Adam orada. Ben nereden kaçacağım şimdi ben?
Five minutes later.
Şuraya atıyorum, oraya baksın da. Tamam siz birbirinizi yiyin. Alanı Allah aşkına bana ver. Allah aşkına bana ver ya. Allah'ını seviyorsan bana verirsin alanı ya. Ulan bir susun ya. Sen bir... Benim yalan, benim, benim iptal oldu. Yalan oldu benim. Yalan oldu ya. Yalan oldu ya. Ketmet kalmadı. Sıçacağım böyle oyun ağzına ya. Ben bunu vuruyorum gidiyorum. Yeter. Gel karşıma. Ananı siktim senin ben. Allah belanı versin oyundasın. Bir kere bana alanı ver. Bir kere bana oyun alanı ver ya. Kaybol gidiyorum ya ben. Oyun ha oyun. Oyun. Aynen çok güzel oyun. Kaybol. Siktiğimin oyunu seni. Siktir git.